Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar aramızda bir kişi yok, farkındasınızdır umarım. Önce şarkımızı söyleyeceğiz. Bakalım arkadan ağlama sesi duyacak mıyız? Bakalım, göreceğiz, göreceğiz, göreceğiz bakalım. Şimdi başlıyoruz. Geriye gidelim. Kertenkele kardeş, kertenkele kardeş neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Baykuş kız kardeş, baykuş kız kardeş neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Romeo kardeş, Romeo kardeş neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Ay kızı kardeş, ay kızı kardeş neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kedi çocuk kardeş, kedi çocuk kardeş neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Arkadaşlar hepimiz burada mıyız acaba? Bakalım.
Neden yiyeceğiz?
Kertenkele çocuk burada. Baykuş kız burada. Romeo burada. Ay kızı burada. Kedi çocuk burada. Peki ya ben? Ben neredeyim? Sen de buradasın gece ninjası. Arkadaşlar gece ninjası da burada biraz küsmüş tabii bize, farkındaysanız. Çünkü ona yer kalmadı.
Ben de buradayım.
<laughs> Efe de burada tabii. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Sizin şimdi.